iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu çok şükür. En önemlisi kazasız belasız. Hem şehrimiz için hem ülkemiz için yerli ve yabancı turistlerin de sayısına bakarak çok güzel geçti. E, biliyorsunuz bu sene erken açmıştık sezonu. otuz Ekim'de açmıştık. E, aslına bakarsanız biz bayram tatiline de uzatırız diye düşünürüz ama e, özellikle havaların sıcak gitmesi, sonra da böyle çok kuvvetli rüzgarlardan dolayı pistlerimizi kapatmak zorunda kaldık. E, geçen sene yüz sekiz gün e, toplam e, sezonumuz olmuştu. Bu sene yüz on dokuz gün e, sezon sürdü. Yani dört aya yakın sürdü. Biz bunu işte Nisan ayına da e, uzatırız diye planlıyorduk. Ama işte dediğim gibi biraz sıcaklıkların ve rüzgarın etkisiyle e, yüz on dokuz günde tamamlamış olduk. Şöyle biraz rakamlardan bahsedeyim. E, bu sene toplam yaklaşık iki milyon yedi yüz elli bin kişi e, gerek yaya olarak gerek kayakçı olarak Erciyes'imizi ziyaret etti. Bizim için önemli olan şu, e, daha ziyaretçi çekmek ve bu ziyaretçilerin de büyük oranda kayakçı ve snowboardçu, yani kayak yapan insanlar olması. E, o yüzden biz turnike sayısına bakarız. Turnike sayısı nedir? Mekanik tesislerimizi kullanan, e, kayak ve snowboard yapan e, ziyaretçi sayımızdır. Geçen sene bu rakam iki milyon yüz bin e, civarındaydı. Bu sene iki milyon beş yüz yirmi bine yükselmiş bu rakam. Yani geçen seneye göre kayak yapmaya gelenlerin veya turnikeden geçenlerin sayısı yüzde yirmi artmış. E, yerli ve yabancı birçok turist ağırladık. E, yine Çekya'dan ve Polonya'dan direkt uçuşlarımız oldu. E, bunlar on beş haftaya yakın sürdüler. E, çok şükür onlar çok memnun kaldılar. E, bu sene Polonya'dan, yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda ikinci bir uçak, ikinci bir sefer getirmek için çalışmalarımız devam ediyor. E, o konuda çok istekliler. E, İnşallah onu başarırsak e, gelen yabancı sayısı artacak. Endonezya, Malezya çok bu sene arttı. Özellikle Kapadokya bölgesine gelenler, o yörenin insanları biliyorsunuz e, daha önceki yıllarda da geliyorlardı ama onlar kar görmüyordu. Yani karı merak ediyorlardı. Gelip burada işte birazcık kızak yapıyorlardı ya da karla uğraşıyorlardı. Bu sene onlar kayak yapmaya başladılar. Yani kayak odalarını kullanmaya başladılar. Hatta şöyle Kapadokya'daki seyahatlerini kısa tutup burayı daha çok kullanmaya başlayanlar oldu. O yüzden sevinçliyiz. İngiltere pazarı biliyorsunuz iki senedir yine uğraşıyoruz. İngiltere pazarından bu sene gruplarımız geldi. Onlar çok memnun kaldılar. Şu an İngiltere ile yine görüşmelerimiz birkaç acenteyle devam ediyor. Özellikle Türk Hava Yolları, yani Türk hava şirketlerinden bazıları İngiltere'den direkt uçacaklar. Şu anda onların o yaz uçuşlarını kış uçuşlarına da çevirmeye çalışıyoruz. Çünkü İngilizlerde direkt uçuş var mı diye soruyorlar. Çok şükür yani toplam ziyaretçi sayımızda Ramazan dolayısıyla biliyorsunuz iç pazar birazcık daraldı. Biz aslına bakarsanız bu sene üç milyonu buluruz diye düşünüyorduk ama işte iki milyon yedi yüz elli binlerde kaldık. Ee, o yüzden biraz iç pazarın daralmasıyla, son bir ayda iç pazarın daralmasıyla e, kış sezonunu tamamlamış olduk. Buradan aslına bakarsanız tüm spor severlere ve e, özellikle tenis sporunu sevenlere bir müjde de vermek istiyorum. E, biliyorsunuz Erciyes'te on iki tane tenis kortumuz var. E, geçen sene e, özel bir e, yatırımcının Talebi üstüne belediyemiz ihale etmişti ve bir lira para harcamadan yapmıştı. Geçen sene bir turnuva düzenlenmişti Ekim ayında. Bu sene Mayıs ayında yine hem erkeklerde hem bayanlarda inşallah o listede ilk beş yüzde yer alan sporculardan birçoğunu burada ağırlayacağız. Yine dolu dolu böyle bir çok da keyifli bir tenis turnuvası yapacağız inşallah. Ben oradan buradan da bunun müjdesini vermek istiyorum. Turizmde en önemli husus şu, sizin para harcatmanız. Biz gelen misafirlerimize para harcatmak istiyoruz. Bu kötü manada değil. Tabii ki keyif alsınlar. Ondan sonra giderken buradan Kayseri'den hatıra götürsünler. Burada yeme içme sektörüne katkıda bulunsunlar, alışveriş yapsınlar diye. Erciyes'in yıllık ülke ve şehir ekonomisine katkısı yaklaşık iki yüz milyon euro civarlarında. Çok şükür bu gittikçe de artıyor. Biz özellikle hizmet ihracat etmek istiyoruz. Yani yabancı turist sayımızı arttırmak istiyoruz. Yoksa özellikle İstanbul'dan, Ankara'dan, Mersin'den, Adana'dan, yakın çevrelerden çok sayıda ziyaretçimiz var. Ama işte yabancı turist sayısının artmasıyla da bu yıllık gelirimiz inşallah artacak.
Başkanım, kayak sezonu bitti. Şimdi önümüzde de yaz sezonu gelecek ki yazında durmayan bir Erciyes neler olacak?
Evet. Evet, siz e, yazın zannediyorsunuz ki işte Erciyes'te üç dört ay kayak sezonu oldu. Yazın işte e, herhalde işler çok azalıyor falan. E, inanın e, az önce e, bir acenta geldi. E, tam beş Arap takımıyla anlaşmış. Arap futbol takımlarını getirecekler. Bizim yaz faaliyetlerimiz son gaz devam ediyor. Biliyorsunuz Yüksek İrtifa Merkezimiz var. Yüksek İrtifa Merkezimizin bu sene dolup dolup taşıyacağı kanaatindeyim ben. Salı günü bisikletle ilgili acentalar gelecekler. Mesela ziyaret edecekler bizi. E, sporun ve sporcunun merkezi olacağız. Çok şükür. E, onunla ilgili iddialıyız. Çok önemli bir e, yüksek irtifa kamp merkezi olacak e, Erciyes. E, bunun yanında diğer faaliyetlerimiz, işte çeşitli festivaller e, planlıyoruz. Yine çeşitli spor dalları bize özellikle ilgi gösteriyorlar. Plaj voleybolu biliyorsunuz dünyanın en yüksek kumsallarından biriydi. Yine bu sene plaj voleybolumuz olacak. Plaj handbolumuz olacak. Handbol Federasyonu ile çok yakın ilişki içerisindeyiz. Yani inşallah gerek işte festivallerle, gerekse sportif faaliyetlerle, gerekse de işte günübirlik gelip işte gondolumuzu kullanmak isteyen, orada bir, bir şeyler yiyip içmek isteyen, işte orada A T V safarisine veya yürüyüş yapmak isteyenler için Erciyes yine ideal bir nokta olacak.